Merhaba arkadaşlar, araba spa salonuma hoş geldiniz. Bugün bana küçük otobüs Tayo ve arkadaşları gelecek. Onları yıkayacağım.
İşte geldik çocuklar.
Yaşasın.
Hoş geldiniz. Hadi bakalım sizi yıkamaya başlayalım.
Yalnız Ayşe, sana söylemem gerek. Hepsinin aynı anda işinin bitmesi gerek. Çünkü bu otobüsler birazdan sefere çıkacaklar.
Ne? Hepsinin aynı anda işinin mi bitmesi gerek? Aynı anda hepsini nasıl yıkarım?
<laughs>
Sana kolay gelsin Ayşe. Yarım saate kadar onları almaya gelirim.
Anlaşıldı. Benim yardımcılara ihtiyacım var.
Ha? Ayşe, bizi mi çağırdın?
Islanı duyduk, hemen geldik. Sorun nedir?
Evet arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Bu küçük otobüsleri yıkamamız gerekiyor.
Merhaba Tayo.
<laughs> Yeşil otobüsü pembe küvete,
Tamam.
kırmızı otobüsü mavi küvete,
Ben alırım.
mavi otobüsü de pembe duşta yıkayalım.
Tamam, Tayo'yu ben duşta yıkarım.
Dur bakalım Leo, yükledik sana.
Önce suyu açalım.
Uygun sıcaklıkta ben de açtım suyu. Şimdi geliyor.
Hadi bakalım Tayo, doğru duşa. <laughs> Tamam. Hop. <laughs> Hazır mısın? Suyu açıyorum. Tamam. Hadi bakalım. <laughs>
Arabalar ıslandı. Şimdi köpüklenme zamanı. Bu senin.
Mavi şişe.
Leo'cum sen bunu kullanabilirsin.
Hı hı.
<laughs> Biz de bunu kullanacağız. Şimdi yıkanma zamanı.
Şimdi de durulanma zamanı.
<laughs> Hı hı. Şimdi de kurulanma zamanı. Kurulanma zamanı. Hadi bakalım Tayo.
Evet, işte tam zamanında bitirdik. Teşekkür ederim Leo ve Ümit. Siz olmasaydınız yetiştiremezdim.
Evet, hep beraber 3 tane küçük otobüsü hemencecik yıkadık.
<laughs> Birazdan almaya gelir taşıyıcı.
Küçük otobüsler hazır mı Ayşe?
Hepsi hazır. Tertemiz bir şekilde seni bekliyorlar. Hadi bakalım doğru taşıyıcıya.
<laughs>